İyi bir ev kadınında olan hiçbir niteliğe sahip değilsin. Bir rangoli bile yapamıyorsun. Şimdi tekrar yapacaksın. Tabak nerede?
Ben şey...
Mükemmel. Harika bir rangoli yapmışsın.
Anne, beğendin mi?
Neden beğenmeyeyim? Bu çok güzel bir rangoli. Bu çok güzel olmuş. Dualarım seninle kızım.
Yenge, araba hazır. Seni çekime götürecek.
Tamam, ben gidiyorum.
Birazdan Diwali törenleri başlayacak. Ama bu evin adetlerini önemseyen hiç kimse yok.
Ama Papu gerçeği buradayken sahtesine ihtiyaç yok.
Dipali, gerçek ve sahteyle ilgili konuşmasan iyi edersin. Herkes kim bu ailenin parçası, kim numara yapıyor gayet farkında. Evin gerçek kadını kim, sahtesi kim, herkes biliyor. Arkey, ben de tam seni arayacaktım. Ee, doktor ne dedi?
Doktor benim maratona bile katılabileceğimi söyledi. Çok yakında benim adıma bir film bile çekecek.
Arkey lütfen. Bugün Diwali'nin ilk günü. Güzel konuş en azından bugün. Ve Tanrı'nın yardımıyla her şey yoluna girecektir.
Nedenmiş o? Yoksa bütün dileklerini gerçekleştirmek için sadece senin duanı mı bekliyor? Bence Diwali bayramını kutlayalım. Sen benim de bu bayramı kutlamamı istiyorsun değil mi?
Arkey lütfen. Bak sana söz veriyorum. Her şey çok kısa zamanda yoluna girecektir. Sadece olumlu ol ve iyi şeyler düşün. Ve bunu Diwali hediyem olarak kabul et.
Madu, diyalog yazarını değiştirmen gerekiyor. Çünkü bu tür diyaloglar bir filmde güzel olabilir. Ama maalesef gerçek hayatta bunlar çok can yakıyor.
Muhteşem. Diwali dekorasyonu. Acaba söyleyebilir misiniz? Benim evimde Diwali neden bu kadar coşkulu kutlanıyor?
Rishabh, iyi şans getirsin diye saygılarımızı sunduk ve bunun için...
Saygı mı? Neden? Tanrı'ya şükretmek için mi? Bu halimle neye şükredeceğim ben?
Neden öyle diyorsun yavrum? Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek.
Peki sen onun ne düşündüğünü nereden biliyorsun, söyler misin?
Arkey sen...
Bayan Kukubatia. Hayal dünyasında mı yaşıyorsun? Tanrı senin için bugüne kadar ne yaptı? Kocan parmaklıkların ardında. Çünkü o oğlunu öldürmeye çalıştı. Diğer oğlunsa polis gözetiminden kaçıp saklanıyor. Neden hürmetlerinizi sunuyorsunuz? Bana sorarsanız ona şükretmeniz için hiçbir sebep yok. Yoksa sen ailenin çöküşünü mü kutluyorsun?
Arkey senin aklın başında değil. Galiba nerede olduğunu unutuyorsun.
Benim aklım başımda Madhubala. Ben hissettiklerimi söylüyorum. Senin aksine mutluymuşum gibi yapmıyorum.
Yeter artık Arkey. Hiç mi utanmıyorsun sen?
Evet, hiç utanmıyorum. Her şeyimi kaybetmişken neden, neden aklım başımda olsun ki? Sen burada neden kafa ütülüyorsun? Çekime gitmen gerekmiyor. Bittu. Madu çekimlerle ilgili özensiz davranıyor.
Arkey sen...
Lütfen onu götür, hem de hemen. Acele et lütfen. Bittu, sen beni duymadın mı?
Gidelim Bittu.
Angeş, Patel, Ramesh. Bütün bu süsleri sökün. Ne var ne yoksa. Lambaları da kaldırın hemen. Bu evde hiçbir aydınlatma olmayacak. Bu evi karanlığa gömün. Benim mutluluğum gitmiş, herkes kutlama yapmak istiyor.